Değerli kardeşlerim, bugün Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Sıfeti Salah bölümünde 43. Bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babu ma yekulul imamu ve men halfehu izâ rafa'a ra'sehu miner rükû. Namazın vacipleri, sünnetleri, adabı ile ilgili hadis-i şeriflerde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin namaz konusuna çok önem verdiğini ve ibadeti en iyi şekilde yerine getirmek için sürekli uyarılarda bulunduğunu biliyoruz. Okuyacağımız hadis-i şerifinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz rükûdan başını kaldıran kimsenin ne şekilde dua edeceğini imam veya cemaat olduğu takdirde hangi ifadeleri kullanacağını açıklamaktadır. 64. Hadisle başlıyoruz. Kâlel müellif el-İmamul Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Bu elimizdeki kitabın Sahih-i Buhari'nin müellifi İmam Buhari'ye Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Bizleri de rahmetinden mahrum eylemesin. Kal haddesena Ademu kal haddesena ibnu Ebi Zi'bin an Sa'idin el-Makburiyi an Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal. Ebu Hureyre anlatıyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâle semiallahu limen hamide kâle Allahumma Rabbena ve lekel hamd. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz rükûdan başını kaldırdığında Semiallahu limen hamide dediğinde cemaat Allahümme Rabbena ve lekel hamd duasını imamla beraber, peygamberimizle beraber okuyorlardı. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ raka'a ve izâ rafa'a ra'sehu yukebbiru. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz rükûya vardığında ve rükûdan kalktığında ellerini kaldırırdı. Ve izâ kâme mines secdeteyni kâle Allahu Ekber. Yine her iki secdeden başını kaldırdığında Allahu Ekber derdi.
Semiyallahu limen hamide, Allah hamd edenin hamdini kabul etsin anlamındadır. İmam bu ifadeyi kullandıktan sonra cemaat aynı sözü tekrar etmeyecektir. Yani imamın arkasındaki cemaat Semiyallahu limen hamide demeyecek. Bunun yerine Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Allah'ım, ey Rabbimiz, hamd sadece sana mahsustur ifadesini kullanacaktır. Dikkat ederseniz önce Allah'ım diyoruz. Cenab-ı Hakk'a bir mümin kul olarak niyazda bulunuyoruz. Sonra bizimle beraber aynı ibadeti yerine getiren cemaati de hesaba katarak Rabbena, ey Rabbimiz diyoruz. Şu Rabbena'dan önce gizli bir ya nidası vardır. Bu sebeple Rabbe şeklinde hareket edilmiştir. Velekel hamd, hamd sadece sana mahsustur. Cümlenin aslı elhamdüleke şeklindedir. Ancak haber takdim edildiğinde ihtisas ifade eder. Yani sadece ve sadece sana hamd ederiz ya Rabbi demekteyiz.